Yoksa o mesela birincisi kırmızı ya, hepsini şöyle mi yapacağız?
Yeah, right! You wish in counterattack?
Biz o odaya gidip kontrol edeceğiz orayı. Tamam. Orayı kontrol edeceğiz. Aklınızda bulunsun. Şu an info vermeyin boş yere. Şu odayı bir bitirelim abi. Şu odada bir işimiz kalmasın. Tamam, bunun şarj aleti var.
<laughs>
Alkohol. Gennady artı.
Oh, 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 something's pressing. I will go to the toilet.
Bu adam hangi takımın fanı lan? Gennady artı futbol mu diyeceğiz? Gennady artı futbol.
Oh, baby. <laughs>
Ice hockey mi diyeceğiz lan, bu ne? Gennady artı ice hockey mi? Gennady artı fan. Bildiğin elektronik fan mı? Nasıl ya?
Why are you so sloppy?
Şimdi bir diyeceğiz. O zaman kırmızı yapacağız. Şöyle yani aynısını mı yapacağız? Dur, info vermeyin şu an, gerek yok. Şimdi arkadaşlar burası tüm kırmızı ya. Bir dediyse o zaman şimdi yoksa birinciye bunu koyup ikinciye, ama yine altı olmuyor ki ya.
I'll go check who is writing to
Dur bir düşünelim onu, bekleyin. Oh sorry, I'm a little drunk. You know who are you B T?
me. Wait a second. Something's... Wait a second. Something's not right here.
Who touched the laptop?
Ben dokunmadım ama siktir lan.
Well, you are getting the belt now.
Ders çalışıyorum.
Ugh, you piss me off!
Ders çalışıyorum ya. Ne var lan?
Gotcha! Do twenty squats quickly!
Oo.
One, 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 two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Siktir git ya, bu ne ya?
Watch yourself. Behave well from now on.
Cezaya bak ya.
I'm coming.
Ee zili çaldık, anne nereye gitti? Deneyelim bir.
Why are you so sloppy?
Tamam, ben şimdi artık zili çalacağım. Sıkıntı yok. Zili çalınca kadın dışarı çıkıyor. Onu çözdük. Tamam mı? O kapı kapalı değildi. Açıktı, açıktı, açıktı. Hayır, hayır. Açıktı.
Stop. Uh, is it just me or...
Sen yedin lan. Sen yedin, ben yemedim ya.
Well, and, and... Uh,
Öldürdün orayı.
Who ate all the Olivia salad? <gasps> So that's how you do your homework!
Yeter ya.
how many times do I have to repeat?
Ben şimdi çözdüm, bekleyin. Ben şimdi çözdüm. Anneyi cırcır edeceğiz.